Herkese merhabalar. Çok güzel bir köfte tarifi veriyorum. Bol bol yapıyorum. Dondurucuya atıyorum. Dilediğim zaman çıkarıyorum ve yemeklerimde kullanıyorum. Köfte dondurucuya nasıl konur, nasıl pişirilir hepsini püf noktalarıyla vereceğim size. Aslında ben bu videoyu çekmeyecektim. Önceden hazırlıklarımı yapmıştım. Yapıp dolaba koyacaktım. Sonra aklıma geldi, dedim videosunu çekip paylaşayım. Ee, belki faydalanan olur. Önceden hazırladığım yedi yüz gram kıymam var. iki adet yumurta, bir adet soğanı rendeleyip ekledim. iki diş sarımsak ve bir demet maydanoz eklemiştim. Ve baharatlarını ekliyorum. Baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Ve tuzunu ekliyorum. Karabiberini, pul biberini ekliyorum. Biraz da kimyon ekliyorum. Dediğim gibi önceden hazırlamıştım. Bunları kameranın önünde gösteremedim ön hazırlıklarını. Şimdi kimyonunu da ekledim ve biraz e, galeta unu ekleyeceğim ama önce biraz malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra galeta unu ekliyorum. E, ekmek kırıntısı kendiniz yapıp da ekleyebilirsiniz. Benim bitmişti evde. Bunları ekledim. E, hazır olanını ekledim. Karıştırdıktan sonra galeta ununu da ekledim. Orta yağlı bir kıyma kullandım. Çok e, az yağsız da değil, çok yağlı da değil. Orta yağlı bir kıyma kullandım. Daha sonra e, üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Bu kadar kolay ve basit ve de pratik. Köfte yapmak aslında çok kolay. Malzemelerimi karıştırdım. Çok fazla yoğurmadım. Sadece karıştırmak yeterli oluyor. Zaten bu şekilde birbirini tutuyor. İki yumurtayla birlikte soğanı var. Galeta unu da var. Güzel tutuyor birbirini. Bakın tek elle tuttuğumda hemen yuvarlanıyor. Dilediğiniz şekilde verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde büyük veya küçük de yapabilirsiniz. Şimdi tepsime e, buzdolabı poşeti koydum ve üzerine bolca un serptim. iki kaşık, yemek kaşığı kadar un serptim. Daha sonra köftelerimi yuvarlıyorum. Üzerine koyuyorum. İsterseniz yemeklik böyle büyük büyük yapın, isterseniz çorbalık yapın. İkisinde de oluyor. İkisinde de çok lezzetli oluyor. Ben böyle büyük e, köftelik yapacağım ki her yemekte kullanabileyim diye. Hepsini yuvarladıktan sonra tepsilerime dizdim ve dondurucuya atıyorum. Böyle tepsinin üzerinde sallayınca her tarafına una bulanmış olacak. Bu şekilde mutlaka yapın arkadaşlar. Bu köfte kesinlikle bu şekilde yaptığınız zaman saatlerce kaynatırsanız yine de çözülmez ve bozulmaz. Unun kaplama görevini görüyor arkadaşlar. Dışını kaplıyor ve kesinlikle dağılmasını önlüyor. Dondurucuya koydum. Bir gün dondurucuda kaldı ve poşetliyorum. Biz kalabalık aile olduğumuz için böyle üç poşet yapıyorum ama siz daha az da poşetleyebilirsiniz. Yani koyacağınız yemeklere göre poşetleyebilirsiniz. Ben şimdi hemen bir de nasıl pişireceğimi de göstereceğim. Size güzel bir tarif vereceğim. Patatesli sulu köfte tarifi vereceğim. Ekşili değil ama normal patatesli köfte tarifi vereceğim. Tamam, tencereme yağ koydum. beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Daha sonra yağım ısındıktan sonra köfteleri üzerine koydum ve köftelerim kızarana kadar pişiriyorum. Çok fazla karıştırmaya da gerek yok. bir iki dakika kavurmanız, yani kızartmanız yeterli olacak. Bu şekilde hepsi kızardıktan sonra iki dakika boyunca kızarttım. Kızardıktan sonra bunları te- tencereden alıyorum köfteleri ve diğer işlemleri yapıyoruz. Bu yağın içinde çok lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı salça, pul biber, kırmızı toz biber, e, tuz ve zerdeçal ekliyorum. Sulu yemeklerinizde mutlaka kırmızı toz biber kullanın. İster acı ister tatlı, hangisini seviyorsanız o suyunu koyulaştırıyor ve çok lezzetli oluyor. Şimdi salçam iyice kavrulana kadar karıştırıyorum. Eze eze karıştırıyorum. Güzel kavrulsun ve çiğ kokusu çıkana kadar. Bakın bütün salçalar artık ufalandı. Böyle un gibi oluyor. Bu şekilde olduktan sonra salçanız kavrulmuş demektir. iki adet domatesi rendeledim. Hemen üzerine ekledim. Domates yoksa eklemeden de olur. Domatessiz de bu yemek yapılır. Biraz karabiber ekledim. Tekrar karıştırıyorum ve diğer malzemelerimi ekliyorum. üç adet havuç, orta boy havucu dilimleyerek ekledim. Havuçları dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Havuçları biraz karıştırdıktan sonra patates ekliyorum. Dediğim gibi ben biraz çok yapıyorum. Şöyle benim minik patateslerim vardı. Bir buçuk kilo patatesim vardı. Onları soydum ve ikiye böldüm. Bazılarını ikiye böldüm, bazılarını üçe böldüm. Çünkü hepsi aynı boyutta değildiler. Ee, büyük patatesiniz de varsa aynı şekilde küp küp doğrayıp ekleyebilirsiniz. Patateslerimi de ekledikten sonra kaynamış suyu ekliyorum üzerine. Mutlaka kaynar su ekliyoruz bu aşamada. Siz yapınca kendi bütçenize göre, kendi ailenizin kalabalıklığına göre ayarlayabilirsiniz. iki üç dakika kaynattım. Kaynattıktan sonra şimdi köftelerimizi aktarıyoruz.
Zaten patates çabuk pişiyor, havuç çabuk pişiyor. Bu yüzden birlikte böyle harmanlanması, birlikte kaynaması daha güzel olur. Köftelerimize yaptığımız işlemlerden dolayı kesinlikle dağılmalar olmaz. Ama yine de e, size bir önerim, kapağını bu şekilde köfte yaptığınız zaman bu şekilde yarım bırakın, kaynatın ki e, köfteleriniz e, dağılma imkanı olsa da dağılmasın arkadaşlar. Bu bir püf noktasıdır. E, herhangi bir köfte haşladığınızda mutlaka bu şekilde kapağını yarım yapın ki köfteleriniz kaynadığı zaman dağılmalar olmasın. Şimdi köftelerimiz piştikten sonra şöyle kıvamına da bakıyorum. Patatesi ikiye bölüyoruz. Çok fazla dağılmaması gerekiyor. Sadece rahatlıkla, kolaylıkla kaşıkla kesiliyorsa yemeğiniz pişmiş demektir. Hemen tabağımıza da alıyoruz. Görüntüde gördüğünüz gibi hem görünümü çok güzel hem kıvamı, bakın suyunun kıvamı e, çok güzel, böyle ekmek bandırmalık oldu. Köftenin de hemen kıvamını gösteriyorum size. Bakın içi çok güzel pişti. Hiç çiğ de kalmadı. Çok da güzel de piştiler. Patatesin ve havucun da kıvamına bakıyorum. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinize paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.